Bu bulanık yoksa var ya şahane. Normalde
Burasını ben bilmiyorum Sevin. Burayı nereden biliyorsun? Devamlı geliyor musun buraya?
Bunun bir de bir üstü daha var. Orası tek kişilik ama. Bura suyu ne olmuş bilmiyorum. Su normalde berrak yani. Dibini görebiliyorum. Ben burada giriyordum da.
Ağustos'ta olsaydı bu suyun içine girerdik işte şimdi. Serinlemek için. Fransız tekniği deniyor arkadaş. Şimdi bunları
Lazım. Deniyoruz ya.
boğazından sıktı içeceklerin suya salacak.
Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız?
Ya senin nacağını da ilk defa görüyorum. O ne Fransız giyotini gibi la. Değişik bir nacakmış ha. Stil mitil vallahi şuna bak. Bruce Lee'nin bıçağında da ona da benziyor vallahi.
Sana diyorum onu unutmamışsın ha. Bu ne lan ama hani şey Alparslan'ın şey filmlerindeki gibi.
Nereden aldın o nacağı sen?
Bunu arkadaşım hediye etti bana. Ona pazarda yardım ettiydim.
Bak.
Onun böyle standı vardı. Şey satıyor. Dayısı o.